Davamız Hazreti Muhammed Mustafa'nın ilimle tebliğ davasıdır. Şunu da sormadan geçemeyeceğim. Türkler neden asil kan? Yani yüce yaratıcımızın bizi yaratırken kimi ırklara böyle bir ayrıcalık verdiğini düşünmüyorum. Çünkü hepimizin eşit olduğu konusunda ayetle sabit durumlar var. Neden ama Türkler için bu asil kan ibaresi kullanılıyor?
Hep öyle anlaşılıyor ve maalesef alıştıklarımızdan dolayı. Bana çok insan döndü. Hocam biz seni çok seviyoruz ama işte ben şu ırktanım, şu ırktanım. Sen bu aralar çok böyle Türk, asil kan falan demeye başladın. Şovenist bir ifade değil mi bu? Hayır değil, çünkü bahsi geçen asil kan Türkler değil. İnsan, eşrefi mahlukat. Hazreti Adem'den itibaren Allah'ın özel yarattığı varlığın kanı asil kan. Burada çok detayına girmek istemiyorum. İşte kanın önemli bir mevhum olması. Bunun üzerine çalışmalar yapıyor birileri. Kendilerince işte simyalar yapıp kendilerini tanrı yapmaya çalışanlar var. Kan meselesi çok önemli. O yüzden birileri kendilerine işte mavi kan, şu kan, bu kan vesaire diyorlar ya. Aslında burada asil kan ifadesi insan için kullanılıyor birincisi. İkincisi Mustafa Kemal Atatürk'ün de ifade ettiği gibi Türk bir ırkın adı değildir. Ademlerin birliğidir. Türk'le kastedilen şey ki işte hani kök ırk, yani aslında tebliği getirenler ama o kök ırktan ayrışmalar olmuş. O kök ırkta tebliği, kutu, medeniyet tebliğini yaymayı devam ettirenlerin, bundan vazgeçmeyenlerin ismi Türk. O yüzden lütfen doğru anlaşılsın. Şovenist, faşist bir insan hiç değilim. Hele Mustafa Kemal Atatürk hiç değil. Hani onun bazı çalışmaları da buraya atfediliyor ya.
Hı hı.
Halbuki dil teorisi derken, Etrüskler derken, Çanakkale'de aynı Fatih Sultan Mehmet gibi, bakın çok ilginçtir bu. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u aldığında Mustafa Kemal Çanakkale'de inisiyatif alıp sonra da Çanakkale'den geçit verilmediğinde aynı cümleyi kullanıyor. Hektor'ün öcü şimdi alındı. Truvalı Hektor'den bahsediyor. Dolayısıyla burada bahsedilen işte Mayalar için ta Mayatepe'yi Güney Amerika'ya gönderiyor o dönem orada araştırmalar yapması için. Burada bahsedilen dediğim gibi medeniyet tebliğini, insan gibi insanca yaşama tebliğini, Allah'ın bize lütfu olan tebliği bin yıllardır çeşitli coğrafyalarda devam ettirmeye çalışan çizginin adı Türk. O haseple baktığımızda işte Sümerlerin Türk oluşu dediğimiz olgu, Etrüskler, değil mi? Yani Etrüsklerle o günkü Yunan'ın mücadelesini, detayını çok insanlar bilmez. O günkü Yunan'da işte bugün de karşımızda olan o simyacı güç ama karşısında da Etrüskler var. Aynen işte aynı ananeleri devam ettirmeye çalışan bir güç olarak orada var oluyor. Sümerlerin içinden çıkan Hazreti İbrahim'i yıllarca bize bir İbrani gibi algılattılar, değil. Ama bakıyoruz Hazreti İbrahim'in bir eşi var. Kentura hanımefendi, Oğuz Kağan'ının kızı.
Hazreti İshak'ın eşi yine Oğuz Kağan'ın torunu. Hazreti Ali'nin ikinci eşi, Hazreti Hüseyin Efendimizin Zeynel Abidin Efendimiz'i doğuran eşi yine Türkler diye adlandırılıyor. O bağlamda yani bunların hepsi çok detaylar da verilebilir. Asil kan ifadesi mahlukların şereflisi, Allah'ın özel yaratımı, kendinin bilinmekliği için yarattığı, irade verdiği varlık olan insan için kullanılıyor. Nitekim işte yıllarca Türkiye'de konuşuldu ya, Atatürk ne mutlu Türk'üm diyene diyor bakın. Yani bir ırktan bahsedip de diyene söz konusu değil. Bir ırk, insan deyince bir ırk olamaz. Değil mi? Onun devamında söylüyor, muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda, insan kanında diyor yani. Hani birileri Darwin'in reddettiği Darwin teorisiyle dünyayı kandırıyorlar ya hala maymundan geldiklerine dair. Çünkü kendilerinin işte burada kısa kısa geçiyorum, yılandan geldiğine, işte mavi kanı olduğuna düşünen ve diğer insanları hizmetlisi olarak görenler o diğer insanlara farklı şerefli bir varlık oldukları değil de işte maymundan gelen herhangi bir sıradan bir varlık olduklarını anlatmaya çabalıyorlar. Onun açılımıdır. Bir parantez, aynı şiirin içinde Mustafa Kemal Atatürk şunu da söylüyor. Diyor ki gaflet perdesi oluşturdular. Ama bir gün o gaflet perdesi kalkacak, sen göreceksin hakikat nerede, hakikat nerede diyor.
Biraz da o zaman mavi kanı anlatın ki nasıl asil kanla kastedilenin esasında insan olduğunu daha iyi anlayabilelim. Bu mavi kan böyle çok üstün, çok özel bir ırka dair bir şey gibi yıllardır bize anlatıldı ya, bu da mı 20. yüzyılın masallarından acaba?
Tabii ki yani kendilerini arkaya gizleyen, önümüzde hani düşman kim diye baktığımızda bulabildiğimiz yok Illuminati'ler falan var ya, hani 1700'lerde kurulmuş bir Illuminati'den bahsediyoruz. Ya savaş bin yıllardır devam ediyor bu mücadele. Illuminati nedir ki? Veya bir takım piramitler, işte rahmetli Erbakan Hoca'nın da gösterdiği piramitler bile aslında arkasında başka bir şey var. Bunu araştırdığımızda şunu görüyoruz. 9+1. Onlar Konseyi diye bir konseyden bahsediyor. Hatta Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün çok güzel bir cümlesi var. Diyor ki onlar ellerinde fırsat olsa beni öldürürler. Özellikle burada onlar ifadesini kullanıyor. Çünkü çok iyi bunu biliyor. Kendisinin de dahil olduğu ne diyelim o kadim Türk devleti, kadim Türk İslam yapısından dolayı bunu çok iyi biliyor. Çeşitli ülkelerde de uzatmayacağım. Çin'den Mısır'a gidin. Bugünkü İran'a gidin. Bakın çeşitli ülkelerde de bunun karşılığını görürsünüz. 9+1 diye. Bunların özellikleri şu. İlk tarihte incelediğimizde Cabiriler diye, yani büyükler diye kendilerini adlandıran, sonra Pisagoryanlar diye kendilerini adlandıran özellikleri şu.
Matematikle, ilimle, simyayla Allah'ın yöntemlerini bulabileceklerini ve kendilerinin tanrı olabileceğini, kendilerinin işte insan veya alemleri yaratabileceği iddiasında olan insanlar. O yüzden de Allah'ın farklı yaratımı dedikleri insana karşı şeytanın tarafında insanın o farklı yaratık olmadığını, insanın sıradan bir varlık olduğunu, hani şeytanın secde etmediği, dolayısıyla secde edilecek bir varlık olmadığını dünyaya anlatmaya çalışan, işte o yüzden ben Batı kelimesini batıl diye kullanıyorum. Bunu Batı insanı için söylemiyorum. Oranın tepesindeki yönetim için söylüyorum tabii ki. İşte onlar o yüzden son 500 yılın, özellikle son 250 yılında gücü tamamen ellerine geçirdiklerinde, bakın yaptıkları her şey insanı insanlığından, medeniyetten ve birbirinden uzaklaştırmak şeklinde oldu. Çünkü biz doğru bir medeniyet çatısı altında birleştirmeye çalışıyoruz insanları. Birlik bizim derdimiz hep, değil mi? Adalet ve birlik hep derdimiz. Onlarsa yönetebilmek için bölmek zorundalar. Ne kadar böler parçalarlarsa o kadar yönetebilirler. O yüzden insanları birbirlerinden ayırıyorlar, insanları değerlerinden ayırıyorlar. İşte aile mevhumunu bitiriyorlar, vatan mevhumunu bitiriyorlar, insanların aidiyet mevhumlarını bitiriyorlar. İnsanlara şunu örneklemek istiyorum özellikle. Bakın temelde bütün insanlığa sözde ilmi olduğu varsayımıyla diyorlar ki bir, siz maymundan geliyorsunuz. Yani ilim bunu gösteriyor. Halbuki Darwin bunu kendi kitabında reddediyor. Şimdi evrim başka bir şey, evrim teorisi başka bir şey. İki, iktisat biliminde üzerine kurulduğu safsatayla diyorlar ki dünyanın kaynakları sınırlı, insanın ihtiyacı sınırsız. Üç, biraz önce sizin de okuduğunuz gibi büyük balık küçük balığı yer. Bunu insan topluluklarına da uyarlıyorlar. Ve sonra da diyorlar ki mutluluk, huzur ve demokrasi arayın. Nasıl arasınlar yani, insanlar birbirlerini yerler böyle öğretirseniz. Değil mi? Kaynak yok, sınırlı. Sen de bir hayvan türüsün. Hayvan türünün de özelliği nedir? Büyük balık küçük balığı yerse yaşar. Sen de böyle yaşarsan yaşarsın diye öğretiyorsun. Sonra da diyorsun ki ne bileyim işte medeni ol, efendi ol, işte birbirine saldırma, birbirine zarar verme, savaşma, kavga etme. Nasıl olsun ki böyle bir şey? Bu soruyu bile maalesef sormayacak hale getiriyorlar insanımızı. Bakın bir şey söyledim. Bunun somutta karşılığıdır. 1947'de Amerika ile imzaladığımız, öncesi de var bunun ama imzaladığımız Fulbright Sözleşmesi ile bizim bu yıla kadar, bu benim tahminim, Cumhurbaşkanımızın sözlerinden tahmin ediyorum. Bu yıl bunu yırttığımızı artık düşünüyorum ve önümüzdeki yıllardan itibaren <clears throat> kendi müktesebatımızı eğitim sisteminin içine koyacağımızı düşünüyorum. Ama bu yıla kadar 1947'den bu yana uzatmadan özetle söyleyeceğim, Amerikan Büyükelçisi yönetti Türk talim terbiyesini.
Ben genç ve idealist bir eğitimci olarak bunu Milli Eğitim Bakanlığı'nın içinde gece 11'de bir müsteşardan 2003 yılında duyduğumda şok oldum. Böyle bir kurulun olduğu, talim terbiyede yapılacak ya da yapılmayacaklara onların karar verdiği, o zaman anladım. Her aklı başında eğitimcinin gördüğü okuyup okumamayı, okuduğunu anlamamayı, sorgulamamayı öğreten sistem niye devam ediyor o gün anladım ben. Maalesef.
İşte bugün yaşadıklarımız bunun kanıtı değil mi? Kazım Bey, yani muazzam bir yere bağladınız.
Sayın
O mavi
Haşmet Babaoğlu çok güzel bir ifade kullanıyor bununla ilgili. Eğitim zayiatı diyor.
eğitim zayiatı çok güzel.
Maalesef yani.
Şimdi sorgulamayı bıraktırdılar, düşünmeyi bıraktırdılar, doğru tarihi bilimi okumayı bıraktırdılar ve geldi, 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 günümüze geldi işte top önümüzde.
Evet.
İnsanların her önüne konulanı alıp kabul ettiği bir süreci yaşıyoruz. Yani o mavi kan dediklerinizin ajandası şu günlerde de çok değişmemiş belli ki.
Evet, hatta zirve yaptı.
Ajanda hep aynı.
Zirve yaptı ve dolayısıyla karanlığın en bence şöyle şafak öncesindeyiz işte şimdi. O yüzden yeni aydınlanma çağı diyorum. İşte bu virüs. Bakın ben evden çıkıyorum. Bir tane kedi var bizim burada duruyor. Utanıyorum kediye bakarken. Böyle maskeyle çünkü. Çünkü kedi bana şöyle bakıyor. Biz sizi adam zannediyorduk diyor. Ben de diyorum ki biz de öyle zannediyorduk kendimizi. Yani 21. yüzyıla gelmişiz. Bu iradeyle insan denen varlık kendi kendimize maske taktıysak bizde problem var. Gerçekten de karanlığın en sonuna geldik artık. Ben bunu siyasi seviyede de inceliyorum, izliyorum. Artık çok azıcık bir böyle bir ufak bir şey kaldı önümüzde. İnşallah yeniden aydınlanma çağına. İnşallah hani bugün tanıtımda da söylediğim. Mustafa Kemal Atatürk diyor ya, gaflet perdesi kalkacak, göreceksin hakikat nerede. Rahmetli Erbakan hocamız, tesadüf değil bu. Son 10 Kasım konuşmasında Mustafa Kemal'e de gönderme yaparak diyor ki yiğit düştüğü yerden kalkacak ve medeniyete yeniden önderlik edecek. Bakın 20. yüzyıl karanlığından bu komik bir cümle gibi geliyor. İnsanlar devletimizin büyüklüğünü göremiyor. Ama lütfen biraz tarihe bakalım. Son 150 yıl dışında binlerce yıl dünyada hep hakim olmuş bir güçten bahsediyoruz. Çağların hepsini, sonuncusu hariç, yakın çağ hariç, hepsinin değişimini sağlamış bir topluluktan bahsediyoruz. O yüzden işte o topluluk yiğit düştüğü yerden kalkacak, insanlığa verdiği sözü yeniden tutacak, yeniden daha adil, daha medeni bir dünyaya doğru götürecek ki yine çok kişi fark etmedi. Bundan 2 ay önce Sayın Cumhurbaşkanımız iki tane cümle söylüyor. Bir tanesi şu, diyor ki çıktığımız bu koşunun finaline gitmeyeceğiz mi sandınız? İkincisi de şu, hak ve hakkaniyetin temel olduğu bir küresel yönetimin nöbetini devralmaya hazırlanıyoruz.
Bu çok tartışıldı ama bu cümle.
Evet. Yani
Çok tartışıldı. Şimdi bir de içinde olduğumuz süreçte bazı dayatmalar var ya insanların üzerinde. Bu dediğiniz cümleyi biz neresinden doğru okumalıyız ya da nasıl ümit var bir cümle gibi algılamalıyız ki?
İşte o dayatmalarla da birlikte dedim ya, şafaktan önceki andır en karanlık an. Yani bugün ne kadar karanlık değil mi? Dayatma. Hani birileri açısından en güvendiği insan bile, tabii ben o kelimeyi yanlış buluyorum. Makam itibariyle kesinlikle yanlış buluyorum. Ama söyledikleri ifade, diz çökme ifadesini kullanıyor. En güvendikleri insan için bile. Ben tabiri güzel görmediğim için şeyi söylemiyorum yani kişi ismi. Ne kadar karanlık değil mi? Yani en güvendiğimiz bile diz çökmüş artık. Bitmişiz ya, insanlığı bitirmişler. Bakın geçen bir masada otururken dedim ki arkadaşlar bu kadar Müslüman şeytanın başarılı olacağını anlatmaya çalışıyorsunuz bana. Söylediklerinizin hepsi doğru. Ama bu bir yerde kesilecek. Hatta aylar önce bu tartışma yapılırken benle de dostlarım yaparken diyordum ki arkadaşlar tamam dijitalizm dijitalizm ama biz buna bir yerde müdahale edeceğiz. Ha, bunun detaylarıyla ilgili ben bir takım çalışmalarda yapıyorum ama özetle söylersem biz buna bir yerde müdahale edeceğiz. Nitekim Cumhurbaşkanımız çıktı dedi ki dijitalizm önemli, dijitalizm güzel, kullanalım edelim ama bunun bir dengesini de oluşturacağız. Dolayısıyla evet şu anda çok karanlık görünüyor her şey. Karanlık görünmesinin sebebi o karşıdaki güçler içerisinde. Şimdi bakın o güç de bundan 500 yıl önce ikiye parçalandı. Bugün Babil hanedanları ve Mısır hanedanları diye isimlendirebileceğimiz iki yapı oluştu ve o iki yapı gidip Amerika Birleşik Devletleri'ni kurdu. Bir diğer deyişle söylersek Londra şirketiyle Vatikan şirketi gidip Washington DC şirketini kurdu. Şu anda Amerika'da Trump 50 eyaletin halklarıyla birlikte bir nevi John Fitzgerald Kennedy'nin vasiyetini yerine getiriyor. Diyordu ki John Fitzgerald Kennedy ölmeden bir hafta önce Faziletli Yaşam kitabının da yazarı Kennedy diyordu ki dünyayı artık cemiyetler değil halklar yönetecek. Nitekim şu anda Trump, bakın bazı eyaletlerde Trump president diye televizyona çıkıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde şu anda bir darbe süreci yürüyor. Kimse bunun farkında değil. Niye? Çünkü medyada pandemide pandemi, başka bir şey görmüyoruz. Her şey arkada karanlık. Ben ismini vermeyeyim. Bir televizyon kanalının haber merkezinden aldım Pentagon'da çatışma olduğu haberini. Yazarken de dedim ki televizyon kanalının kendisi vermeyecek bu haberi. Nitekim vermedi. Şu anda böyle bir süreç yürüyor. Dolayısıyla o taraf, yani karanlığın en karanlığı olan taraf masadan kalkmamak için direniyor. İşte bu orman yangınlarının sebebi bu. Gidersek yakarız. Ama daha beteri aslında bu o tarafın tepesindeki şu andaki güç anlamında da zirve olarak Pentagon'u görün. Daha da ötesi dünyayı nükleerle tehdit ediyorlar bunlar. Gidersek yakarız bu aslında. Yani öyle ormanı yakarız değil. Gidersek dünyayı yakarız diyorlar. Onun için müthiş pazarlıklar oluyor. O pazarlıkla bir şeyleri veriyorlar. İşte Afganistan'dan çekiliyorlar mesela. Ama bir şeyler de almak ve hala masada oturmak istiyorlar. Dolayısıyla bunu izliyor. O yüzden ben söylüyorum eli kulağında şafağın artık diye. Bu Bunun kararlarının ben önümüzdeki dönem artık 100 yıl, 200 yıl, 300 yıl önümüzdeki dönemi zirvede yürütecek masada alındığını düşünüyorum. Geçtiğimiz 2020 Mayıs ayında. Nereden de bu kadar emin konuşuyorum? Çünkü onun görüşmeleri kulağıma geldikten sonra ben şöyle bir şey yazdım. Dedim ki Ayasofya açılacak, 24 Temmuz'da açılacak. Ya hocam yine bir şey söyledin, nereden söyledin bunu dediler. Dedim ki Lozan yırtıldı. Çünkü yeni bir masa kuruldu. Hatırlarsanız o dönemin arkasından geçtiğimiz Haziran'la birlikte Fransa'nın çok bize saldırıları oldu. Sebebi şuydu. Lozan'da ve Ankara'da Fransa vardı ama Mayıs'taki masada Fransa yoktu. Hani bana hani bana dedi yani Fransa. Akabinde Afrika'da çeşitli gelişmeler oldu falan. Böyle çok uzatmak istemiyorum. Çok geniş, her biri geniş geniş konular çünkü. Ama beni insanlar bu iyimser yanımla, iyimser dedikleri yanımla tanırlar. Ve hep de halen de devam eden biçimde Türkiye'de çeşitli insanlar beni ararlar. Tam da bu sabrın tükendiği zamanlarda hocam sen bizi rahatlatıyorsun diye. Bunu rahatlatma olarak görmeyelim çünkü 15 senedir sadece tarihi doğru okuduğum için, sadece bizim devletimiz çok güçlü olduğu için, bakın ben çok böyle süper bir adam olduğum için değil. Ne dediysem oldu. Tekrar ediyorum. Ben müthiş bir adam olduğum için söylemiyorum bunu. Hiç de öyle değilim. Herhangi bir adamım. Ama doğru okuyabildim olanı biteni. Çünkü işte ben 2009'da Libya'nın bayrağı ay yıldız olacak dediğimde de güldü insanlar. Türkiye'de Mustafa Kemal Atatürk'ü Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan anlatacak dediğimde de güldüler insanlar bana. Ama 2018'de kendisi çıktı, dedi ki arşivleri topluyorum, anlatacağım. Birçok şeyi söylediğimde günü gelecek Pakistan'ın, Azerbaycan'ın, Tunus'un eyaletimiz gibi hareket edeceğini göreceksiniz dediğimde de güldü insanlar bana. Ama bunlar hep oldu. Dolayısıyla 15 Temmuz'dan sonra tarih vererek ilk dış operasyonu söyledim. Ya dediler ki ordu bitti. Yok dedim ya, nereye bitti? Zayıf zincirin zayıf halkaları yok edildi. Zincir daha da güçlendi ve 100 yıl sonra ilk defa dışarı operasyon yaptı Türk devleti. O bağlamda söylüyorum, kesinlikle bakın başka türlüsü zaten kıyamet ve başka türlüsü demin söylediğim gibi şeytanın maçı kazanması demek, böyle bir şey söz konusu mu? Allah nurunu tamamlayacak. Yani her dönem bu, bakın bunu böyle bir hayat işte bir ne bileyim 5000 sene 10.000 sene öyle böyle algılamayalım. Her döngünün içinde Allah nurunu tamamlayarak devam ediyor her şey. Kayıplar olur, geri düşüşler olur, sıkıntılar olur ama sonunda Allah nurunu tamamlar. O yüzden gelişim için dik bir ok işareti kullanılmaz. Bir helezon kullanılır. Gelişimin ifadesi helezondur. Geri düşüşler olur, sıkıntılar olur, şerler olur ama hep hayra gider sonu. O bağlamda düşündüğümüzde de hatta alın 500 yıllık dilimlerle alın. Hep sıkıntılar olmuş ama Hazreti İbrahim Aleyhisselam çıkmış. Hazreti Musa Aleyhisselam çıkmış. Hazreti İsa Aleyhisselam çıkmış. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çıkmış. Hep yani o geriye düşüşlerle birlikte İslam, yani bakın burada açalım, barışın, teslimin, insanın medeni yaşamasının yolları olan İslam hep tekrar çıkışa geçmiş. O bağlamda baktığımızda bugünün özelini, mesela düşünsenize şimdi normal midir? Amerika Birleşik Devletleri'nin adamın biri eyaletlerde president diye televizyona çıkıyor. Ve oradaki işte Washington DC başkanlık falan buna bir şey yapamıyor. Çünkü kimse bilmiyor. Kapalı şu anda Washington DC.